Merhaba, ben Doktor Sertaç Çiçek, kalp damar cerrahisi uzmanıyım. Kardiyoloji ve kalp cerrahisindeki büyük gelişmeler sonrasında her türlü kalp hastalığının girişimsel ve cerrahi tedavisi artık yapılabilir oldu. Eğer bir kalp ameliyatına ihtiyacınız olduğu size söylenirse hangi merkezi ve hangi cerrahi nasıl seçmeniz gerektiği konusunda çok farklı fikirler olmakla birlikte en önemli husus bu konuda sizi yönlendirilen merkezin ve hekimin deneyimi, altyapısı ve oradaki ekibin tamlığıdır. Günümüzde sosyal medya bilgiye erişimde çok faydalı olmakla birlikte bu ortamlarda elde edeceğiniz bilgiler sizler için yanıltıcı bilgiler olabilir. Lütfen bu konularda dikkatli olunuz. Tabii ki kardiyoloğunuzun size yönlendirmesi de çok önemli olmakla birlikte ilk görüşmeden sonra kalp cerrahinize nasıl iletişim kurduğunuz ve nasıl hissettiğiniz de size fikir verebilecek en önemli faktörlerden bir tanesidir. Sağlıklı günler dilerim.